Ha? Jumbo Josie iyi misin? Jumbo Josie. Hayır, ses vermiyor. Hmm. Konuş konuş. Hayır, ağır yaralanmış olabilir. Ne bileyim. Bence düştükten dolayı çok kötü yaralanmış olabilir. Yani çok kötü düştü. Ben de kurtulacak, tutunacak sanmıştım. Az daha kurtarmaya geliyordum. Ama yere çakılıverdi. Hadi hastaneye. Hey. Doktor Jester ve Syringe'ın nerede? Ben buradayım. Ben de buradayım. Ne oldu? <laughs> Jumbo Josie çok kötü düştü ve ağır yaralandı. Konuşamıyor bile. Heh. Olamaz. Allah'tan çiçek nektarı topluyorduk. Röntgenini çekeyim. Ha, bel kemiklerinde çok kötü kırıklıklar var. Olamaz. Neyse, onu çiçek özleriyle tedavi ederiz. Aha. Tamam. Biraz dakika sonra. Hastanız iyileşti. Evet. Bir şey söyleyeceğim ama hastanız birazcık kendini iyi hissetmeyebilir. Çünkü daha yeni iyileşti. Ha tamam. Hadi çiçek özü toplamaya devam. Hmm. Ah, teşekkür ederim. Bir şey değil.